Pandemi tabii bir kriz, bir afet. Her kriz gibi bir maddi etkileri var, bir de ruhsal etkileri var. Maddi etkilerini çabucak giderebiliriz ama ruhsal etkilerini gidermek öyle kolay değil. Ne oldu bu süreçte? İlişkilerimiz daraldı, eve kapandık, içimize kapandık ve bu içe kapanma bizi ilişki itibariyle de sınırlandırdı. Yani sosyal izolasyon kadar bir psikolojik izolasyonda yaşadık. Çünkü kaygımız arttı, endişemiz arttı, yarına ilişkin korkularımız arttı. Öyle görünüyor ki diğer bütün afet örneklerindeki gibi travma sonrası stres bozukluğu artacak. Şimdi bu tablonun yansıdığı yegane alan ilişkilerimizdir. Biz Tuğba Hanım kiminle ilişki halindeyiz? Önce kendimizle, sonra aile çevresiyle, sonra dış çevreyle. Kendimizle ilişkimiz daraldı, yaşama sevincimiz azaldı. Madde 1. Madde 2, aile ilişkilerimiz daraldı. Düşünün ki eskiden ortalama olarak eşler, çocuklar, aile günde 3-4 saat beraber idi. Belki yoğun bir iletişim halindeydi. Şimdi 14-15 saat beraberiz ama iletişimimiz daraldı. Yani birliktelik zamanımız arttı ama bu demek değildir ki iletişimimiz arttı. İletişimimiz giderek hatta daraldı. İlişkiler, tam da onu diyecektim. İlişkiler itibariyle belki 2-3 yılda yaşayacaklarımızı presledik, bir yılda, birkaç ayda yaşar olduk. Tabii bunun getirdiği bir psikolojik yük var. Nereden görüyoruz bunu? Aile içinde iletişimler daraldı, çatışmalar çoğaldı. Dünya örneklerinde görüyoruz ki silahlanmalar, bireysel silahlanma çoğaldı. Efendim ayrılan eşler çoğaldı. Şimdi peki ne yapalım? Sonuç, yani böyle bir tablo var. Şimdi iki tane seçenek var önümüzde Tuğba Hanım. Ya biz bu travmadan, bu krizden bir şeyler öğrenerek <clears throat> krizin faydaya dönmesini sağlayacağız öğrenmelerle ve gelecekte karşılaşacağımız krizlere daha güçlü bir şekilde karşılık vereceğiz. Öğrenmiş ve beceri geliştirmiş olacağız. Yahut da takıntı, kaygı, stres, korkuyla hayatımıza devam edeceğiz. Şimdi bu ikincisine düşmemek için, çünkü ikincisinde sıkıntı şu: geçmişteki üzüntüler, sıkıntılar ve korkuları yaşamaktan, gelecekteki kaygıları yaşamaktan, bugüne çekmekten biz anı kaybediyoruz. Anı kaybettiğiniz zaman, günü yitirdiğiniz zaman, günü ıskaladığınız zaman psikolojik olarak sorunlarınız oluyor. Şimdi aile içinde madem ki en çok ilişki alanımız zedeleniyor, o halde ilişkilerimizi çoğaltmamız lazım. Etkileşimimizi yeniden yukarıya çıkarmamız lazım. Bu nasıl olacak? Şimdi bizi izleyenler diyecek ki bu böyle söylemekle olmuyor. Doğru, söylemekle olmuyor. Ama bunu çalışmak lazım. Krizden öğrenmeler çıkarmamız lazım. Bir kere Ailenin ortak bir yaşam ideali oluşturması lazım. Yani kriz var diye değil, zaten olması lazım da ama bu kriz döneminde bu bize çok daha gerekli, hatta zorunlu. Ortak yaşama idealinin özünde ne yer almalı? Para mı? Kariyer mi? Siyaset mi? Hayır, bunlardan önce iyilik üretme ideali yer almalı. İnsan üretirse mutlu oluyor. Bakın bu dönemde en çok yıkım tarafımız neresi? Yaşama idealimiz, mutluluğumuz, yaşama sevincimiz azaldı. O halde bir anlam arayışının peşinde olmalı aile, bireyler. Bakın şöyle düşünün. Aileyi bir ormana benzetelim. Ormanın içinde çeşit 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 ağaçlar var. Bu çeşitlilik ormanı güzel kılar. Ama aynı zamanda her ağacın başka türlü bir meyvesi, uzunluğu, yeşilliği vesaire vesairesi var. Şu halde aile içinde her birey bağımsızdır da aynı zamanda. Anne baba eve geldiği zaman onlarla, çocuklarla oyun oynayabilmeli. Baba 5 yaş erkek çocuk kız çocuğuyla evde efendim at olup onu sırtında oynatabilmeli. Baba anne gencin aileyle ilgili, ülkeyle ilgili, gelecekle ilgili herhangi bir konuda fikrini alabilmeli, danışabilmeli. Böylece sadece sevmek değil ama aynı zamanda şefkati. Sadece birliktelik değil ama aynı zamanda işbirliğini, sadece yan yana olmayı değil ama aynı zamanda takım olmayı ve sadece vermeyi değil, merhameti öne çıkaran bir yaşam idealinin peşinde olmamız lazım. Çünkü bakın gördük, hayat çok kısa. Geliyor ve gidiyor. Şimdi gözlerimizi bir kapatıp bir yıl öncesine baksak ne kadar kişi vardı hayatımızda canlı yaşıyor idi. Şimdi onlar yoklar. O halde bize bağışlanmış olan bu hayatın içini en iyi şekilde doldurmak gibi bir derdimiz olmalı. Bu dertle dertliysek hayatımızın kalitesi de hayatımızın değeri de yukarıda olacaktır. Efendim ortak yaşam ideali. Tekrar ediyorum, bir. İkincisi birbirimizin artılarından, pozitiflerinden, güzelliklerinden hareket etmeliyiz. Şimdi son dönemde görüyoruz birbirimize itici olacak, onu eleştirecek konuları öne çıkarıyoruz. Bunlar değil. Bizim birbirimizi daha çok övmemiz, birbirimizi daha çok takdir etmemiz, birbirimizi daha çok önemsememiz gereken bir zamandayız. Neden? Çünkü herkes kendi bireyselliğine kapandı. Herkes kendi içine kapandı. Şu halde birbirini desteklemeye dönük iletişim, ben dilinden ziyade sen dilinin öne çıkması bu dönemde çok önemli. Ve eşler birbirlerini desteklemeliler. Birbirlerinin gözlerinin içine bakmalı, bununla kalmamalı, o gözlerin içinde kaybolmayı hedeflemeliler. Çünkü biz birbirimize lazımız. Bu da güzel bir soru. Şimdi bu tür birlikte olma zamanımız çoğaldığında bu tür küçük krizlerde çok yaşıyoruz.
Evvela en tepede bizim birlikte olduğumuz, birbirimize ait olduğumuz, ailede bir aidiyetin olduğunu ve bizim davranışlarımızla çocuklara örnek olduğumuzu unutmamalıyız. Birincisi bu. İki, bu tür kriz ortamları olur. Olmaz değil. Bakın biz sorunsuz bir aile ortamı istemiyoruz. Sorun olur. Önemli olan sorunları çözme kabiliyetinin, becerisinin geliştirilmesidir. Böyle basit sizin anlattığınız gibi konulardan hareketle çok sorunlar çıkıyor. Asıl sorun o konu değil. Problem olan tuzluğun yeri değil, elbiselerini çıkardığında koyduğumuz yerin yanlışlığı değil, yahut yemeğin zamanında gelmesi değil, yemeğin tuzu değil. Sorun daha derinlerde. Bizim birbirimizi kabullenmede sıkıntılarımız var. Evlilik zamanı üzerinden zaman geçince 3 yıl, 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl neyse kişiler de birbirlerinden teorik olarak uzaklaşıyorlar. Oysa ki bizim birbirimize yakınlaşmamız için çok sebep var. Neden? Çünkü eşler birbirlerine ait. Bir ve bütünler. İki kişiler ama bir bütünlükte buluşmuşlar. Hani o ilk gün dediler ya işte havada karada kötü günde iyi günde beraber olacağız. O birlikteliği sürdürmek için elden gelen çabanın gösterilmesi lazım. Kriz anında tartışmaya son vermek en önemli pratik çözümdür. Herhangi bir kriz konusu oldu, tartışma konusu oldu. O anda o işi durdurmak, o tartışmayı durdurmak, başka bir zaman konuyu tekrar konuşmak önemlidir. Kızmış olan, alınmış olan, sıkılmış olan tarafın tartışmayı durdurması, diğerinin biraz daha iyileşmesini beklemesi doğru olur. O arada uzun nefes egzersizleri falan böyle pratik şeyler öneriyoruz. Onların yapılması doğru olabilir. Ama özde şunu kaçırmamamız lazım. Bizim birlikte bir anlam arayışının peşinde olmamız lazım. Ailenin ortak eşlerin üst hedefler koyması lazım. Eğer ortak üst hedefleriniz olursa o diğer küçük tartışma konuları onun altında zaten kendiliğinden kaybolacaktır.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Bitti mi?